Hoş geldin, hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Yorulmuşsundur, nasıl etsem de yıkasam ayıcıklarını. Ne gül suyum, ne gümüş leğenim var, susamışsındır buzlu şerbetimi yok bir ikram edeyim acıkmışsındır sana beyaz keten örtülü sofralar kuramam memleket gibi esir ve yoksuldur odam hoş geldin kadınım benim hoş geldin ayağını bastın odama Kırk yıllık beton çayır çimen şimdi Güldün Güller açıldı penceremin demirlerinde Ağladın avuçlarıma döküldü inciler Gönlüm gibi zengin hürriyet gibi aydınlık oldu odam Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Nazım Hikmet.